Nesrin Kültüre. Taş ilminde bekleyen dağları bir doğu masalından getirdiğim topal atlarla geçtim. Bu yüzden hep geciktim yeryüzüne. Ellerim yüzümde ayrı kodlarını anlattığım uzun kış geceleri bir yıldız gibi söndü dilim iki harf arasında. Eski bir yağmurdan topladıkları ölü damlalarla yıkadılar dilimi. Aldılar götürdüler. Burası orası değil. Katran bir sayfanın mahşerini alnında taşıdığım bir yer burası. Kaç vakittir dalgınlıkla dargınlık arasında bir yerdeyim. Yetimler dağını emziren kadınlar için yazılan ağıdı sular kasidesinde yerim yok. Al beni. Yas evinde kanayan bir gül cümlesine ekle adımı. Kalbimi teşhir için bırak yarım kalsın cüzdanlı uykuma sarılan zaman. Ben tarla kuşu, adı tutanaklarda geçmeyen ceset, iğdiş edilmiş bir uçurumda ebced hesabıyla bekliyorum öldüğüm günü. Üstünde uçan leş yiyiciler gözlerimi boşlukta bir ağrıya bırakıp gittiler. Ölü taklidi yapan taşlarla kapattım yüzümü. Gecenin iskeleti şehir çocukları ile gizlice örgütlenerek beni telkin ediyor. Çünkü haramiler dünyanın ilk akşamında avluya çıkardılar süt içen yılanları. Üşümek fiili için kışlarını kalbimde soğuk tutan herkese ve her şeye bir incir ağzı gibi uzattım kollarımı. Ey kötürüm sessizlik, bana vefa gösterme. Sesimi döktüğüm vadi cesedimi kara bir lehimle bağladı kendi masalına. Engereklerin diline akan kekeme bir kuyu ağzında ölümü hecelerken gülden düşen kara bir harfle adımı sorduğum her kapıdan şerle kovuldum. Tek başıma dönemem geri. Ben tarla kuşu, çağır beni.